Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlar. Yine güzel video ile karşınızdayız. Daha doğrusu ben güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu kararı siz vereceksiniz. 2 saat önce bir video paylaşmıştım dostlarım. O videoda dünya sıralamasındaki ilk 20'deki adamların oyun planlarını inceledim. İsterseniz o videoyu da 2 saat önce attım, bakabilirsiniz. Bugün ne yapacağız? Kardeşimiz bize bir kadro vermişti, takipçimiz. Onu bayağıdır girmiyorduk. Şifresini unutmuştuk. Bulduk arkadaşlar. Gerçekten benden sonra da hiç girmemiş kendisi. Biz bugün ne yapacağız? O dizilişte 4-2-2-2 oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bütün herkes dünya sıralamasında olanların çoğu böyle oynuyor. Ve kadromuzu ona göre dizayn etmeye çalışacağız. Hadi gelin isterseniz birlikte kadro kuralım. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin bakalım. Şimdi menajerimiz kimler var? Bu arada kardeşimize tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Scaloni, Xabi Alonso ve Stojkovic var. Şimdi kolektif güç takıntım yok. Oyuncuları bu arada farklı da fullleyeceğim vesaire. Bu şu anda ilk defa bir kadro kuracağız. Daha sonra bir bölümde de oyuncularımızı fullleyip klasman maçlarına artık girmemiz gerekecek. Dostlar şöyle söyleyeyim. Scaloni top çevirimi ve hızlı kontra atak. Ben top çevirme oynamayacağım. Benim amacım hızlı kontra atak. Ben açıkta da oynamayacağım. O yüzden Stojkovic hızlı kontra ve açıkta oynayabiliyor. Xabi Alonso da hızlı kontra atak oynayabiliyor. Yorumlara sizce hangi menajeri tercih edeyim? Ben şimdilik burada Xabi Alonso ile devam edeceğim ama oyun içerisinde açıkta da güzel bir taktik verirseniz bana, özellikle ortadan kapanan rakiplere karşı açıkta oynayarak da bir şeyler yapabiliriz. Hadi gelin basalım bakalım nasıl oyuncularımız varmış. Harika. Bu arada kadroyu tamamen unuttum. İnanın ki unuttum. Hiç hatırlamıyorum. Dostlar hem Casillas'ımız var hem de bana göre hala oyunun en iyi kalecisi olduğuna inandığım Schmeichel var. Bu arada güçlendiricimiz ne durumda bizim? 76 güçlendiricimiz var. Fena değil. Tamam, onu belki 100 yaptığımızda bir tanesinin çift bosslu oyuncu hale getirebiliriz. Çift bosslu'nu birden kullanabiliriz. Şimdi Schmeichel'ımız var. Kalede de Casillas'ımız var. Bizim için yeterli. Çok güzel. Şimdi stoper hattına gelelim. Tony Adams bu arada. Oha, Tony Adams dedim de pardon, yukarıda. Dostlar Cannavaro ve gördüğünüz gibi Nesta var. Şimdi 4-2-2-2 oynayacaktım. Öncelikle şöyle yapayım isterseniz. Hemen diziliş değiştirdiğim. Şuradan. Diziliş değiştirde 4-2-2-2 var mı acaba? 4 yokmuş. Kendimiz manuel yaparız. Okey, tamamdır. Şimdi stoperlerde Cannavaro'muz var ve stoperlerde Nesta'mız var. Bu arada kardeşimiz bunlara gördüğünüz gibi çift boost'u birden basmış. Çok güzel. Bu ikili stoper benim için yeterli. Bence bayağı iyi. Şimdi duruma göre ya 3 stoper bir bek oynayacağız ya da 2 stoper 2 bek oynayacağız duruma göre. Şimdi Costacurta ve Irwin var. Beckenbauer da var arkadaşlar.
Bir şunlar bir pozisyon basılmış mı bir kontrol edeceğim. Belki Cannavaro'yu sağ bek yapsak mı? Fantaziye gerek yok ya. Bunlar iki stoper hattını da kapatacak oyuncular arkadaşlar. Tony Adams'ı da belki fullleyebilirim bu arada. Hazır fullleme derken şöyle hemen geleceğim. Seviye antrenmanı diyeceğim. Seviye antrenmanı harika. Çok güzel. Harika. Tony Adams'ı fullleyeyim mi? Sizin gerçekten değerli yorumlarınıza ihtiyacım var. Okuyor olacağım. Tony Adams'ı sizce bu kadroda yer alır mı? Bir bana lütfen yazın. Şimdi Costacurta, ben bu arada ters ayaklı oynatmaktansa ya Costacurta'yı şurada aslında daha çok değerlendirmek istiyorum ama bir bakmamız lazım. Şimdi Irwin de var. Irwin'i de şimdi aldık. Irwin hücumcu bek miydi? Şöyle bakacağım. Hücumcu bek istemiyorum. Defanstan ilk önce defansif oyuncuyla başlayıp beklerde eğer ki maç sıkıntıya girerse sonradan ofansif bek alıp onları ileri çıkararak risk alacağım. Bu şekilde bir şey düşünüyorum dostlar. Çıktım yukarı. Bu arada Dixon da varmış. Bu arada Dixon da defansif diye hatırlıyorum. Şimdilik şöyle yapabilirim. Dixon'ı şöyle alıp bir yanlışlık da olmasın tekrardan bakayım. Bu defansif, evet, savunmacı. Costacurta ile birlikte bu şekilde başlayabilirim. Defans hattım bayağı da iyi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çıktım yukarı. Ay, şimdi işler değişti. Şimdi arkadaşlar Ferrari'niz varsa onun üstünü kapatmazsınız. Yani Ferrari'niz varsa onun üstünü kapatmazsınız arkadaşım. Yani o yüzden Ferrari'niz varsa yakıtını düşünmezsiniz mesela, anladınız mı? Yani Ferrari'niz varsa benim yok. Neyse, Philipp Lahm dostlar, sağ beke Philipp Lahm'ı şöyle yapabilirim. Tabii ki de pike yapan, bunu size bırakacağım. Sizce bu oyuncu varken bunu bir defansif orta sahada da değerlendirebiliyoruz ama şimdi en azından birini ileri çıkararak, yani Serdar yapma. Yani bir beki belki çıkarmayabilirsin ama bir beki çıkarabilirsin. Ona göre biraz daha defansif bir kurgu. Zaten iki tane defansif orta sahayla oynayacağız. O yüzden şahsi fikrim Philipp Lahm'ın varsa oynar babacım ya, değil mi? Yani adam inanılmaz çift bosta basılmış gördüğünüz gibi. Şöyle baktığımızda hakikaten sağlam bir oyuncu, biliyorsunuz kanat da oynayabiliyor. Şöyle abi pasları masları inanılmaz iyi, bakar mısın? Dayanıklılık zaten 102. Bence Philipp Lahm varken oradan kalkıp da Dixon'da başlamak birazcık saçmalık olur. Şimdi Cafu falan da var gördüğünüz gibi. White da var. White'ın da pike yapan ortası var. Biliyoruz ki. Şimdi geldik defansif orta sahaya. Guardiola'yı fulllememiş ama ben Guardiola'yı oyunda gerçek anlamda sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden Guardiola'yı ben fulllemeyeceğim, oynatmayacağım. Ama tabii sizin öneriniz varsa değerlendiririm. Şimdi önemli olan ilk önce ön libero bir kart bulmak ama tabii ki de orada hızlı kontra atak oynayacağımız için orada pırpır adamlar da, yani böyle ileri geri hızlı hareket eden adamlar da çok çok önemli. Edgar Davids'imi alabilirim dostlar. İyi olacaktır. Petit de var gördüğünüz gibi. Yukarı doğru çıkıyorum. Başka defansif orta saha oyuncumuz yok.
Şimdi iki tane hızlı oyuncuyla oynayayım dersem Dosa Philipp Lahm'ı da çekip oraya Dixon'ı alabilirim ama pike yapan orta çok önemli ya. Bir de kafacı varsa ben dostlar yok yok. Şimdilik Petit'i alacağım buraya. Petit ama birazcık ağır bir oyuncudur. Benim de çok fazla ne yalan söyleyeyim beğendiğim bir oyuncu değil. O yüzden daha iyisine ihtiyacımız var. Çıktım yukarı. Ha. Şimdi iki ofansif orta saha ve iki santrfor yapacağım. Şimdi ofansif orta sahalardan birini Gavi yapabilirim ama Gavi biliyorsunuz ve burada Kolo Muani miydi bu? Bunların ikisi de dostlar iyi oyuncular. Kötü değiller ama tek sıkıntıları bunlar performans olarak değişkenlik gösterebiliyor. Şimdilik şu şekilde gelip dostlar şeylerin yaptığı gibi dizilişimi hemen şöyle değiştireyim. Şöyle ofansif orta saha yapacağım. Bu da ofansif orta saha şöyle. Hatta hemen şöyle geliyorum. Gavi. Bu arada Gavi'nin boşluk kollayan kartı olduğu için ofansif orta saha kısmında beni tatmin edebilecek bir kart olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden de bu arada fullemelerini bu oyuncuları görüyorsunuz. Sizde varsa ve fullemelerini siz oyuna göre değil de farklı yaptıysanız yorumlarda bana belirtin. Mutlaka değerlendiriyor olacağım. Merak etmeyin. Şimdi Gedson da var, Kolo Muani de var. Kolo Muani ofansif orta saha oynayıp oynamadığı benim için çok çok önemli. Ofansif orta saha oynayabiliyormuş. Tam orta saha olduğu için de kart ileri geride iyi koşular yapacaktır. Ama şöyle bir durum var. Şöyle hemen şu tam köşe kısımlarına şey yapacağım. Bunların ikisi de tabii Go oynamaya o kadar meraklı ki anasını satayım. Evet şöyle iki de santraforumuz olacak ama daha bu iki ofansif orta saha içime tam sinmedi. Onlarda daha iyi oyuncular varsa değiştireceğim. Merak etmeyin. Gedson da var, muhakkak kadromuzda yer alacaktır. O da tam orta saha kart biliyorsunuz ki. Çıktım Frank Ribery. Yani hiç yoktan iyidir. Yani o kadar da kötü değil. Aa. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Gullit'i ileri de santrfora koyarsam ve bunu santrfor yaparsam şöyle bir artım olacaktır. Sağ bekte gördüğünüz gibi orada Philipp Lahm var. Philipp Lahm'ı ne yaparım babacığım? Onu ofansif verip ileri çıkarıp şurada arka direkte Gullit'le kafayla buluşturabilirim. Kafa bug'ı umarım devam ediyordur hala mobilde. Ya umarım dediğim aslında hoşuma da gitmiyor ama şimdi bazen durumlarda da yapılması gerekiyor. Kevin De Bruyne var, Bellingham var. Bunların reytingleri kötü değil. Oynar mı oynamaz mı siz yorumlarda yazacaksınız. Ben ona göre alacağım. Iniesta var. Sanki bir tık fullenir gibi bu Iniesta. Çünkü oyuncu ayrıntılarında şöyle geldiğimizde yaratıcı oyun kurucuymuş gerçi. Duruma göre bir bakarız. Iniesta'yı ne yapacağız? Van der Vaart. Oha! Dostlar Gakpo var. Gakpo bu arada Şöyle geldim. Gakpo'nun şöyle bir artısı var. Gakpo da biliyorsunuz uzun bir adam ama hemen şöyle oyuncu ayrıntıları diyorum. Gakpo 1.89 boyunda, verimli kanatmış. Top kontrolleri güzel. Bitiricilik 86. Hız hızlanma bir şey değil mi? Bu kart iş yapar. İş yapar. Diğer santrforlarıma da bakacağım ama bu Gakpo da iş yapar kesinlikle. En azından kadroda muhakkak olacak. Şimdi Neymar benim için çok önemli abi. Şimdi şu Gavi mi? Şu Maino mudur nedir? Gavi'yi öncelik şuraya veririm ama şuraya bir Neymar koyarım. 102 Neymar her türlü iş yapacaktır. Çıktım yukarı. Şimdi aslında ilk 11 olarak kötü kurmadık. Sadece bir defansif orta saha benim kafamda bir soru işareti. Bir defansif orta saha, bir go da oynayabiliriz. Gavi Petit'in oraya çekip orayı go yapıp belki ofansif orta sahaya başka bir oyuncu varsa onu da alabiliriz. Ama bir sıkıntımız var. Yedeklerimiz sanki birazcık az gibi. Yedeklere de birazcık bir böyle bir meyil vermemiz gerekecektir. Çıkıyorum tekrardan santrforlarda. Bu arada şu Vinicius'lar falan oynar ha. Yani yedekleri alınır. David Villa var. Oha! Dostlar, Lionel Messi varsa, Ferrari'm varsa oynatırsın babacığım. Ferrari'm varsa yakıtını düşünmezsin. Ben Lionel Messi'yi oraya alıyorum ama şimdi şöyle bir durum var. Bu arada Gakpo'yu yine alırız ama Eto'yu ben buraya santrfora kesinlikle koyacağım. Dostlar, bu Eto oyunun en sağlam yani oyuncusu diyebilirim. Bu santrforda Eto olacak. Fulllemeleri değiştireceğim. Çalışacağım. Ona göre çok iyi bir fulleme yapacağım. Ama öncelikle bundan sonraki bir videoda maç yaparız. Maçta en azından eksikleri görürüz. Hangi oyuncunun nelerde eksiği var. Ona göre bir sistemde ben konsolda fulllediğim gibi bunları mobilde de aynı şekilde fullleyeyim. Size de gösteririm bir videoda arkadaşlar. Şimdi yukarı çıktım. Bu kadar oyuncumuz var. Kafi. Full destansı kurabildik. Sadece kafamda bir soru işareti var. O da şu Petit. Yani oraya Beckenbauer'ı koymak daha mantıklı ya. Oraya Beckenbauer'ı koymak daha mantıklı arkadaşlar. Gedson da var. Dos oynuyor mu Gedson? Gedson da ama tam orta saha Gedson. Yok yok, oraya kesinlikle bak, kadrom bu. Kesinlikle bu. Messi'si, Neymar'ı, ileride santrforu ama ben şöyle yapacağım. Biraz daha agresif bir futbol sergileyeceğim. Belki şöyle yapabilirim dostlar. Şöyle 3 stoper bir bek yapıp ben burada Philipp Lahm'ı da ileriye ofansif olarak çıkaracağım. Hazır ofansif olarak çıkaracağım dedim ama bir talimatlara da bir bireysel talimatları da yapacağım ama öncelikle isterseniz şöyle kaliteli oyuncuları bir de yedeğe alalım. Yedeklerde özellikle sonradan oyuna sokacağımız oyuncular çok önemli. Şimdi Roy Maka'yı almamak aptallık olur. Sonuçta 103 rating oyuncu. Şimdi kaleciye gerek yok. Zaten burada Schmeichel'ımız var. Kalecide kırmızı kart ben hayatımda kolay kolay görmedim. Herhalde görmemişsinizdir diye düşünüyorum. Ya da görenler nasıl gördüğünü bir yazsınlar. Gakpo'yu alacağım. Şimdi takımın zaten gediklilere şöyle güvenebileceğimiz en azından yedekten sokma oyuncularını rahatlıkla alacağım. Şimdi Philipp Lahm'ı ofansif oynatacağım. Bir müddet sonra yorulur mu? Bu dayanıklılıktaki oyuncunun yorulmaması gerekiyor. Ben yine yorulur belki diye oraya yedekleyeceğim. White'ı da alacağım. Şimdi Fernando Torres var, alınır.
Cafu'yu da alabilirim aslında. Petit yine oyunu tutmam gerektiğinde bana fayda sağlar. Van der Vaart'ın orta kabiliyeti çok yüksek. Olur oyun çok sıkıştığında Neymar'ı biraz sola çekip 60'tan sonra Van der Vaart'ı da alabilirim orta açsın diye. Bu sefer Van der Vaart'ı buraya çekersem Gullit'i belki buraya alırım ya da Roy Makaay'ı oraya sonradan oyuna sokarız. Gedson her zaman olması gerekiyor benim için. Onun dışında Irwin gerek yok. Neymar zaten daha yükseği var. Maradona'ya bence gerek yok dostlar. Şimdi Bellingham ve Kevin De Bruyne var ve Haaland var. Şimdi Haaland'ı almam lazım. Haaland kesinlikle iş yapacaktır. En azından Gullit yorulduğunda sonradan oyuna soktuğumuzda bence fayda gösterecektir diye düşünüyorum Haaland. Peki başka? Kevin De Bruyne okey. Burada sanki David Villa mı Vinicius mu dostlar ya? Ben Vinicius'u alacağım. Ama siz David Villa'yı al derseniz David Villa'yı alırım. Rezervde olan oyuncular bunlar. Rezervde abi şunu al dediğinizi eğer ki aklımıza yatarsa alırız. Gördüğünüz gibi rezervde kalan oyuncular bunlar. İlk 11'imizi kurduk. Yedeklerimizi aldık. Bayağı sağlam bir kadro kurduk. Bireysel talimatlarda dediğim gibi ben agresif oynayacağım. O yüzden Philipp Lahm'a ofansif veriyorum. Philipp Lahm'a ofansif veriyoruz ama ve lakin şöyle geri geleceğim. Diğer olayda da Petit'i düzeltiyorum. Beckenbauer almıştık. Beckenbauer'a da defansif veriyorum. İleri çıkmasın diye arkadaşlar. En azından orada sağ tarafta ne yaptım şimdi? Philipp Lahm'ın boşluğunu burada en azından Beckenbauer çıkmayarak bize şey yapsın. Çok fazla bir bireysel talimata gerek yok. İki tane kontra hedefi de santrforlarıma vereceğim. Bir tanesini Eto'ya veriyorum. Bir tanesini tabii ki de Gullit'e vereceğim dostlar. Valla baya güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Yine kardeşimiz hediye eden kardeşimize sonsuz teşekkürler. Valla iyi ki var kardeşimiz, eksik olmasın. Bu kadroyla klasman yapacağım dostlar, bilginiz olsun. Şu anda 4. klasmandayız. Gördüğünüz gibi 1. klasmanda %0.2 olan kullanıcılar var. Ben de o %0.2'lik kısma girmeye çalışacağım sizlerin desteğiyle. Dostlar güzel keyifli bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. Kadromuz da cayır cayır. Bence iş yapacak bir kadro. Bakalım istatistiklerimiz ne olacak? Neler yapacağız? Birlikte kontrol edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.